Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Size bugün Perşembe günü gem nasıl kazanılır onu anlatacağım. Bu bir tür gem kazanma hilesi. Bunu ısrarla ve özellikle çiftliklerinizde denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar burada arenamız var. Arenadan her gün e, hafta içi ve hafta sonları e, buradaki kahramanları takas etmenizi tavsiye ederim. Daha sonra her gün burada ta, e, kahramanları takas ettikten sonra bundan kazanacaksınız zeka madalyası. Bunu e, şuradan göstereyim. Şimdi ben takas ettiğim için verdi bunu. Perşembe günü bir bilgelik madalyası ve temel bilgelik madalyası kullan özelliğinde e, buradan bu üç kutuyu açarak bunu tabi her saat başı yapmanızı öneriyorum. Bu e, bunu yaptıktan sonra buradan üç bin, buradan üç bin yedi yüz oldu, üç bin sekiz yüz. Sadece e, bir saatte üç bin sekiz yüz e, gem kazanacaksınız. Bu gem ile ne yapabilirsiniz? İşte e, kale, e, çiftlik kalenize saldırdıktan sonra burada küçük kaleden savunma olan yere girersiniz. Burada örnek veriyorum, altın çekeceksiniz. Buradaki altınlarınızı alacaksınız. Ve bu kalenizin şu değeri göstereceğim. Mesela yüzde yüz yazan, şu aşağıdaki yüzde yüz yazan yer yüzde üçe, yüzde dörde düşecek. Örnek veriyorum. Bunu bu küçük kaleden savunma yerine girerek bu aşağıda görmüş olduğunuz yüz gem karşılığında altı yüz dayanıklılık kazanaraktan e, yükseltebilirsiniz ve tekrar saldırı yapabilirsiniz. Ve artı ve artı bununla e, şey alabilirsiniz. Örnek veriyorum, demir alabilirsiniz buradan mesela. Bu kadar demir alabilirsiniz. Ee, başka bunlara kullanabilirsiniz. Şimdi size göstereyim. Bunu kullanmamızın sebebi burada e, burayı da etkilemek. Burayı da etkilemesi için yüzde yüz kart kullanıyorum. Şimdi generala geldim. Generala geldikten sonra e, bunu yeşille de yapabilirsiniz, maviyle de yapabilirsiniz. Ben yeşille yapacağım. Çünkü e, takas ettiğim için bir kutuyu aldım. Şimdi dilenciye gelelim. Dilencinin seviyesini on iki yaptıktan sonra Bunun üçünü de açabilirim. Bunun üçünü de açtıktan sonra burada geliştir. Burada geliştir. Bütün yeteneklerini açıyorum. Sanırım açmayacak, açmayacak. Açmadı. O zaman bunu mavide denememiz gerekiyormuş ama biz yeşilde denedik. Bunu geç. Rahibe'de devam edelim. Evet, şimdi üç kutumuzu aldık. Daha sonra e, örnek veriyorum, bunu doldurduk. Burada yukarıda defter işareti var. Buna tıkladıktan sonra aşağıdaki buradan bunları geri alabiliyoruz. Ee, kahraman arenaya dönüyor, arenaya gidiyor. Mesela madalya, zeka madalyası bize tekrar dönüş yapıyor. Buradan kutularımızı alalım. Bu şekilde üç kutuyu yani bir yedi sekiz saat yapmış olsanız birçok gem kazanmış olacaksınız. Arkadaşlar bu bunu ana kalenizde şimdilik denemenizi tavsiye etmiyorum. Eğer birçok kahramanın özelliklerine sahip değilseniz bunu denemenizi tavsiye etmiyorum. Ee, şeyde ana kalenizde mesela ben Yörük Kalesi'nde bu e, bu hile diyeyim artık, bu taktiği şimdi yeni kullanmaya başladım. Diğer zamanlar ben e, turuncu kahramanlarıma kullanacak olduğum kahramanlarıma kullanıyordum. E, bunu şu an ana kalenizde e, turuncu kahramanlarınızı geliştirmeden kullanmanızı tavsiye ederim. İlerleyen süreçlerde e, kahramanın geliştirme işi bittikten sonra bunu kullanabilirsiniz ama şu an bunu kullanmanızı özellikle ve isterim. Özellikle kullanmamanızı tavsiye ederim. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bunun faydalı bir video olduğunu umuyorum. İnşallah işinize yarar. Bu şekilde ben e, çiftliklerimde çok da turuncu geliştirme şey değilim. Daha çok asker alsın diye mesela e, birinci yeteneğiyle yedinci yeteneğini açıyorum veya onlara gerek duymuyorum gibisinden. Daha fazla asker alsın diye. Şimdi ben burada e, T bir okçu ve T bir zırh şey kullanmışım.
Piyade kullanmışım. Siz bunu mümkün mertebe e, süvari kullanmaya çalışın. Bu şekilde vereceğim bilgi arkadaşlar. Başka şu an için söyleyeceğim bir şey yok. Çiftliklerim araştırmasına çok da önem vermiyorum. Verdiğim yerlerde işte e, orduların ikinci kahramanlarını açmak ve daha sonra krallık takdirinde işte daha fazla puan elde edebilmek için e, artarsa zamanım buralara şey yapıyorum. Çok da önemsemiyorum bu çiftliklerin gelişimini. Benim için sadece e, malzeme toplasın. Bu kadar. Fazla bir şeye gerek yok diye düşünüyorum ben. Beni sabırla dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, iyi oyunlar, bol şanslar dilerim. Kolay gelsin.